Alișarlı Nurhayat Sakarya şiirinde dağların şairi Hikmet Okuyar. Yeni mesajlarla çağı aşıyor, dağların şairi Hikmet Okuyar. Maziden atıya bayrak taşıyor, dağların şairi Hikmet Okuyar. Sarsa da ömrünü gurbet ağ gibi, hasret dolu gönlü mümbüt bağ gibi, başında sevdalar yüce dağ gibi, dağların şairi Hikmet Okuyar. Bülbül nağmesinde özlemler dolu, cennet bahçesinde sıla kokulu, güllerle bezeyir dikenli yolu, dağların şairi Hikmet Okuyar. Kalemi güçlüdür, yüreği cömert, tepeden dırnağa servettir servet. Vefalı, sevecen, hem de çok mert. Dağların şairi Hikmet Okuyar. Adına etkinlik düzenleniyor, söz olunca nerede ölmüş deniyor. Dikmen'de bir volkan alevleniyor, dağların şairi Hikmet Okuyar. Görmeyen bilmez yaptığı işi, öncüller çıkarmak en büyük düşü. Bizim şairdir dağların başı, dağların şairi Hikmet Okuyar. Ona Sarakya'nın gözüyle bakın, ümit yolculuğu sanki bir akın. Kükresin, haykırsın, susmasın sakın, dağların şairi Hikmet Okuyar. Ne kadar övsək da bitmez borcumuz, kültür temelinde sağlam harcımız, kalelerde, hisarlarda burcumuz, dağların şairi Hikmet Okuyar, dağların şairi Hikmet Okuyar. Alișarlı Nurhayat Sakarya şiirinde dağların şairi Hikmet Okuyar. Yeni mesajlarla çağı aşıyor, dağların şairi Hikmet Okuyar. Maziden atıya bayrak taşıyor, dağların şairi Hikmet Okuyar. Sarsa da ömrünü gurbet ağ gibi, hasret dolu gönlü mümbüt bağ gibi, başında sevdalar yüce dağ gibi, dağların şairi Hikmet Okuyar. Bülbül nağmesinde özlemler dolu, cennet bahçesinde sıla kokulu.